Selam arkadaşlar. Yepyeni hırsız kuzenler maceralarıyla birlikteyiz arkadaşlar. Bakın bizim hırsız kuzenler neler yapıyor neler.
<laughs> Çok mutluyum ya. Oo, aklıma bir fikir geldi. Şu ağacı çalmıştım en son, bir süsleyeyim de kızları çağıralım. Biraz ayakkabı, biraz tuvalet kağıdı. <laughs> Fotoğraf.
Uzun saftirik, saftirik hava ne yapıyorsun ya? Bu nedir ya?
Bak bu ağacı, ağacı komşudan çaldı.
Bana bak bana, böyle işlerle uğraşma demedim mi? Ne çaldın yine ya? Neyse inşallah değerli şeylerdir ha. Ama hep böyle saçma sapan şeyler ha.
Ya, hiç de beğenmiyor ya.
Ha arkadaşlar. Ha uzun saftirik abiye bak. Esneye esneye çıktı dışarı. Bu ne ya? Bir tabak var bir de köstebek yuvası mı o ne ya? Yoksa kirpi mi? Şu kalın dikenler olan kirpi mi? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Evet yine hırsızlık yapmışlar ve bir sürü eşya çalmışlar bir yerden ha. Bir de kendilerine parti vereceklermiş. Ee, o partiyi birazdan göreceksiniz siz. Bir dur bakayım ne var burada? Ulan böyle parti mi olur ya? Bu ne abi? Araba lastiği, yok tuvalet kağıdı bilmem ne falan saçma. Abi buna kafayı sıyırmış ha. Dur bakayım başka ne yapıyorlar? Başka ne çalmışlar bakalım. Kızı bir de kızları çağıracağız diyorlar abi. Öyle... Ha, yılbaşı hediyeleri diyor. Abi bunları resmen çalmışlar abi. Ha bunları takacaklar kızlar geldiğinde. Deneme yapmış. Ulan var ya. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Evet onlara çok süper bir...
Ha? Allah, bu parfüm çok güzel kokuyor usta. Sen de tak tamam mı usta?
Lan ne parfümü benim.
Ay tak dedim ya, sık sık.
Sen daha takılıyor mu sıkılıyor mu bilmiyorsun parfüm. Ben zaten her zaman çok güzel kokarım ya. Senin ihtiyacın var benim yok, tamam mı?
Eee, leş gibi teri kokuyor. İyi.
Evet arkadaşlar evet ikisinden birisi acayip ter... Hatta ikisi... Aha geliyor. Saftirik abi. Buradayım. Burada aşağı bak aşağı. Boyun... Aha nereye bakıyorsun ya? Gel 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 buraya gel.
Aa!
Al bunu.
Usta! Usta!
Ne oldu oğlum, ne oldu lan?
Partiye gelmişler ama bu kız değil.
Aa beni. Aa ben kızı. Aa Bıcırık abi. Bıcırık abi. Gel gel.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Allah!
Merdivendeyim, bekleyeyim mi?
Ulan kimse bana bıcırık diyemez lan. Ulan seni bir yakalarsam var ya bıcırığı gösteririm sana ha.
Ben keşke merdivende bekleseydim ya. Dur geliyorum, yakalayacağım seni.
Evet, evet arkadaşlar uzun Saftirik abi daha fazla izimi sürmüyor.
Eh, eh, yakaladım.
Gel gel gel. Senden zarar gelmez ya. Saftirik abi gel. Gel sen.
Anam.
Ana bıcırık da geliyor. Bıcırık koş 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 koş. Abi hemen koşmam lazım. Çok hızlı koşmam lazım. Oh. Şöyle rahat bir nefes alalım ya.
Aman gidersen gitsin ya.
Arkadaşlar çaldıkları süslerin hepsini bulduk ama bu ne? Aha uyku ilacı bu. Ne yapacağız abi bunu bir şey. Abi onlara çok iyi bir sürpriz hazırlamamız lazım. Neye koyalım abi bunu? Bir şeye koymamız lazım. Şimdi ne dediler abi? O, o yılbaşı ağacını süslediler, bir parti yapacaklar ve kızları çağıracaklar. Burada ne var abi? La!
Usta!
He lan lan usta deyip deyip durma lan.
Bizim bıdık koşuyor, koşuyor. Koşu yarışmasına katılmış galiba usta. Ben de koşuyorum arkasından.
He evet evet. Saftirik uzun abi. Ha, e, tamam tamam tamam. Koş koş koş. Aa, ben senden hızlı koşuyorum ha.
Dur dur, finish çizgisini geçeceğiz.
Abi çok gülüyorum ya bu Saftirik abiye.
Ödül alacağız şimdi ya. Kim verecek bize ödülü?
Ulan he, ben size birazdan ödül vereceğim, görürsünüz. Siz bir eve hırsız olarak girip de eve çökmek neymiş onu anlayacaksınız. Şimdi abi ne yapalım? Buna mı buna mı? Etin ne işi var abi orada? Dur. Şu meyveye katalım abi. Meyve sebzeye katalım şimdi. Abi onlara çok iyi bir sürpriz hazırlamamız lazım ama bakalım ne yapabiliriz bunu. Şu an elimizde içinde uyku ilacı olan meyve ve sebzeler var. Aa bir saniye.
Usta ya hiç böyle güzel bir çam ağacı görmemiştim ya. İyi ki çalmışım he.
Oğlum sen doğuştan fakirsin ha. Nasıl görmedin lan? O kadar ev soyduk, o kadar yere girdik, bir sürü yılbaşı ağacı gördük ya. Göremedin mi sen?
Hiç böylesi yoktu ama.
He, kendin çaldın diye ilk defa kendin bir şey çaldın diye diyorsun. Değil mi?
He.
Aa, eldiven buldum. Aa, bir saniye anladım arkadaşlar.
Hadi ya nerede kaldı bunlar ya? Yeseler. Acıktım ben.
Oğlum sen kızları kaçta çağırdın? Ben acıktım bak, ben acıktım.
Ben daha çağırmadım ki.
La oğlum çağır çağır, bir iki saate gelsinler hadi, eğlenelim biraz.
He.
Heh, evet arkadaşlar.
Kimi çağıracağım?
Evet arkadaşlar. Ulan bunların muhabbetini dinlemekten var ya. Evet arkadaşlar şimdi olayı anladım.
Valla anlamadım ki usta, ben kimi çağıracağım ya?
Olayı şu an o kadar güzel anladım ki arkadaşlar. Onlara evet o ağacın yerine güzel bir kirpi gibi bir şey bulabilir.
Aa usta! Bizimki yine gelmiş ya.
He.
Bize meyve tabağı taşıyor. Bize meyve verecek galiba.
Saftirik abi sakın sakın isteme bu meyveden benden. Şu an sana veremem bunu. Evet. Aa ben de gördüm. Ne? Aa o tabağın onun elinde ne işi var? Çabuk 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 çabuk, o tabak bize lazım.
Ya demin biz koşu yarışmasında ben birinci oldum. O yüzden beni kutlamak için pasta getirmiş.
Anam Saftirik abiye bak ne düşünüyor ya. <laughs> Elimde yeşil bir sprey buldum. Tamam abi şu an var ya kafamda hemen bir şey canlandırıyorum.
Meyve miydi pasta mıydı ya anla unuttum.
Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? En başta hatırlıyorsunuz değil mi? Bir tane yuva görmüştük ve orada bir tane tabak görmüştük. Aa bu meyveleri sebzeleri oraya koyun. Bakalım karşımıza nasıl bir hayvancık çıkacak.
Ah usta. Hiç bana sen meyve tabağı pastası yapmıyorsun.
Oğlum öyle bir şey yok lan dünyada. Meyve tabağı pastası yok. Onlar ikisi ayrı şeyler saf. Evet arkadaşlar getirdim getirdim. Şimdi bakalım. Evet beni görmesinler beni görmesinler. Şunu şuraya koyalım bakalım nasıl bir şey çıkacak buraya. Abi bize bir... Aa hayvana bak. Aa bu kirpinin de büyüğü. Bunun adı neydi? Arkadaşlar ismini bilen var mı? Aa lan sebzeleri hemen yemeye başladı. Evet uyuyacak şimdi arkadaşlar. Evet aa mışıl mışıl uyuyor. Gel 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 gel. Seni var ya evet. Gel seni çok güzel bir yere yerleştireceğim. Evet bana yardımcı olacaksın sen şimdi. Evet bu hırsız kuzenler var ya, onları bu evden kovmama yardımcı olacaksın. Evet şimdi bakalım şu yıldızımızı alalım. Evet şimdi arkadaşlar bekleyin bakalım. Şimdi sürprizimizi göreceksiniz abi. Aha. Bıcırık abi. Aa bir ses duydum. Nereden geldi? Aa mutfaktan geliyor galiba. Bıcırık abi. Uzun duyuyor musun lan? Sen mi diyorsun yoksa benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Usta ne diyorsun ya?
Evet şimdi kafalar iyice karıştı abi. Şimdi bakalım burada başka. Bu et.
Acıktım diyorum, sen ne diyorsun ya?
Aa etimizi kapmaya çalışan birini gördüm. Çabuk yakala. Uzun çabuk yakala, etimizi çalmaya çalışıyordu.
Ya boş ver meyve yeriz ya.
Aa, arkadaşlar ben ulan ben bunların etini ne yapayım ya? Manyaklara bak ya. Ulan sizin etinize mi kaldık? Bir de kim bilir kaç saattir dışarıda onlar. Evet abi hemen şu sürprizimizi hazırlamamız, hazırlamamız lazım. Evet. Şimdi gidiyoruz bakalım. Evet şu. Dur bizi görmesinler abi.
Usta kızlar gelecekmiş Birazdan.
He, aferin lan aferin. Çok eğleneceğiz çok. Evet, şimdi, evet arkadaşlar şimdi şunu değiştiriyoruz hemen. <laughs> Hohoho, şuraya bakın abi. Süper oldu. Bu süsleri de buraya takalım. Bakalım bunu da yeşil yapalım abi. Yeşil yapalım. Hiçbir şey anlamasınlar bunlar. <laughs> Hohoho. Abi çok iyi yaptık ya. Biz bu işte efsane proyuz abi. Hemen çıkalım şuradan çıkalım.
Usta şu ağaca bir daha bakalım. Aha, bizim ağacımızı mı çalmaya geldin sen yoksa?
Yok Saftirik abi çok güzel çok güzel. Ağacınız çok güzel, ben gidiyorum. Allah!
Yakaladım seni.
Bırakın beni, ben sadece şey yaptım ya. Ee,
He, koşu yarışmasında da kazanmıştım zaten.
ha, bırak bırak ben gidiyorum hadi. Hadi görüşürüz.
Lan tekme atıyor mu bana?
Ha, oh, tekmeyi bastım abi. Ana hemen abi şuradan çıkalım çıkalım çıkalım.
Anam, burnuma tekme atıyor.
Evet evet evet. Abi acayip tekmeyi bastım ya. Bakalım başlarına ne gelecek abi, hep beraber izleyeceğiz şimdi bakalım neler olacak. Evet.
Usta şu çam ağacına bakalım hadi ne olur.
Hop. Aa sen baya baya süslemişsin buna. Bunda bir değişiklik var ha.
Bakayım.
He baya güzel olmuş he.
Aa, gerçekten çok güzel süslenmişsin ha.
Aa, aa bu, bu kokuyor ama bir saniye. Aa.
Yok kokmuyor ya.
Kızlar kızlar beğenir inşallah he.
Terledim biraz ya, o kokuyordur, koltuk altım kokuyor.
Aferin aferin lan sana. Aferin, çok güzel olacak. Kızlar çok eğleneceğiz hep beraber.
Ne oluyor?
Aa bu ne? Aa bu canlandı.
Anam bu ne?
Hayır dikenli lan, bu dikenli bir hayvan.
Aa, yanağıma battı. Acıyor.
Aa!
Acıyor vallahi acıyor. Dur dur.
Aa çok acıyor lan, çekme dur lan.
Dur çıkartayım, dur dur.
Ulan saftirik hep senin yüzünden, hep senin yüzünden lan. Evet arkadaşlar ya. Vay be. Abi ben bile hayal etmemiştim abi, şimdi ikinci yeni bölümün şimdi bakalım abi, buradan bakalım ne yapıyorlar.
Usta komşunun ağacı canlı çıktı ama bunlar canlı değil ha. Yakayım mı?
Oğlum bari bununla başaralım lan. Kızları çağıralım ama gece bunları patlatacağız, tamam dikkat et ha.
He, gece değil mi?
Ha evet gösteri yapacağız, kızlar bizden çok etkilenecek ha.
Tamam ya, gidelim gece gelelim tekrar.
Aa abi gördünüz mü? Hii.
Sanki gündüz yapsak ne oluyor ya?
Abi resmen ben arkadaşlar uzaylıları gördüm ben biraz önce, bir U F O gördüm.
Çok merak ettim.
Abi yanlış mı gördüm? Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Bir U F O gördüm sanki. Aa bir saniye. Abi bu havai fişek gibi bu füzeleri falan kızlara gösteriş için patlatacaklar. Biz abi bunu çok güzel bir şey tuzağa çevirmemiz lazım. Evet bakalım. Olayı anladık. Etrafa şöylece bir gezelim abi. Evet bir sonraki bölümde arkadaşlar. Burada da mavi sprey var. Acaba ne işe yarıyor? Nereye bunu sıkabiliriz? Arkadaşlar bir sonraki bölümde onları belki de füzeye bağlayıp belki de uzaya göndereceğiz. Belli mi olur?
Usta vallahi yine geldi bu ya.
Ha, uzun, uzun abi bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Nereye gittin ya?
Nereye gitti bu ya?
Aşağı aşağı gitti.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Şurada abi şu an enerjim de bitti ya. Ne oldu abi şu an var ya. Dedeler gibi yürüyorum ya böyle doksanlık dedeler gibi yürüyorum.
Oh oh kızlar gelecek. Oh oh oh. Çok eğlenceli. Çok heyecanlıyım ya. Çok güzel çok güzel.
Aa saftirik. Oğlum lan burada biri var lan, çabuk yakala. Çabuk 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 çabuk. Aa ayağımı tuzak attı. Olamaz ben gidiyorum. Abi ayağına tuzak attı gitti lan.
Aman bu usta da ya. Bağırıp bağırıp duruyor ya.
Oğlum var ya bu son şansımız ha. Kızlara rezil olursak var ya biteriz biz oğlum, biteriz.
Usta hangi kızlar?
Lan oğlum hangi kızlar? Geçen internette tanıştık ya onlar.
Biz internetten kızlarla mı tanıştık?
Ya bir...
Anam kızlarla tanıştık yaşasın.
Arkadaşlar <laughs> bunlar, bunlar tam saftirik.
Huu!
Arkadaşlar bir sonraki macera çok iyi olacak. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.